Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu akşam da sizin sizlerle birlikteyiz tekrar Sweet Bonanza ile. on dokuz bin altı yüz liralık bir bakiyemiz var. Çok güzel bir bakiyemiz var. Ee, iki bin liralık bir satın almayla oyunumuza başlıyoruz. Hepimize bol kazançlar olması dileğiyle oyunumuza başlıyoruz. Umarım güzel bir kasa elde eder. Oyunumuza devam ederiz ilerleyen zamanlarda. Evet, on x ile başladık ama devamında gelseydi güzel olurdu. Onar onar geliyorlar ama bir şey olmuyor. Erikler geldi. Şekerler geldi. otuz sekiz çarpanımız var. Çok güzel. Çok güzel bir başlangıç yaptık. Umarım böyle devam ederiz oyunda. Erikler geldi. Üzümler. Muzlar. Bir de çarpan gelseydi çok güzel olurdu. kırk üç çarpan gitti. Karpuzlar var. Üzümler var. Muzlar geldi. Çarpan da gelseydi ne güzel olurdu. Güzel. iki bin liralık satın almayla tekrar devam ediyoruz arkadaşlar. Güzel bir başlangıç yaptık. Umarım öyle de devam ederiz. Üzümler geldi. Devamı gelmedi. Olsun. yirmi beş çarpanımız yine boşa gitti. yirmi üç çarpan boşa gitti. yirmi dört çarpan boşa gitti. Çarpanlar bo- boş boş gidiyor. elli çarpan, Allah'ım ya Rabbim. elli x yine boşa gitti ya. Arkadaşlar tekrar iki bin liralık satın almayla devam ediyoruz. Nazar boncuğu olsun bu el. yirmi üç çarpan yine boşa gitti. Üzümler, erikler. Karpuzlar, on beşte çarpanımız var. Muzlar da geldi. beş çarpanımız daha geldi. yirmi çarpanımız var toplamda. Çok güzel. Eriklerimiz geldi. Karpuzlarımız geldi. Muzlar geldi. beşte çarpanımız var. Fena değil. Gönül ister daha büyük çarpanlar gelsin. Ama gelmiyor işte.
Onda çarpanımız var. Satın almayı çıkartamadık maalesef. Çarpanımızı satın almamızı iki bin dört yüz liraya çıkartıyoruz arkadaşlar. Şansımızı denemeye devam ediyoruz. Şekerler çok güzel. Çok güzel. on bir, yirmi altı da çarpanımız var. Çok güzel. Üzümlerimiz geldi. Karpuzlarımız geldi. Elmalar geldi. Çarpanımız gelmedi. Her şey var, çarpan yok. Karpuzlar, muzlar, erikler, üzümler, şekerler, çarpanlar nerede? Elmalar geldi. Hadi bir çarpan. Ya şuraya bir çarpan gönder de katlayalım şu parayı ya. Ulan bonanza. Elmalar geldi. Devamı gelmedi. Muzlar. Güzel. iki bin dört yüz liralık satın almayla devam ediyoruz arkadaşlar. Güzellikler olacak bugün, öyle hissediyorum. Güzel bir kazanç elde edeceğiz. yirmi iki çarpanımız boşa gitmeseydi güzel olurdu tabi. Muzlar geldi. Erikler geldi. Şekerler geldi. Devamı gelmedi. yirmi beş çarpanımız var. Muzlar, erikler, üzümler. yetmiş beş çarpanımız var. Şahane. Şahane. Muzlar, şekerler, erikler. Şuraya da bir büyük çarpan atsan. Var ya ne mükemmel olacak bonanza. Muzlar, şekerler. yüz çarpan. Of. Of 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 of. Neler oldu neler neler. Efsane efsane efsane. yirmi dört bin lira. Of. Şahane bir kazanç oldu ya. Üzümler geldi. Abi mükemmel ya. Tadından yenmez yemin ediyorum. Huu. Şahane bir kazanç oldu ya gerçekten. otuz bin lira. Arkadaşlar böyle keyfini sürmeye devam edelim. Hazır oyun yerindeyken iki bin dört yüz lirayla oyun böyle güzelken bir devam edelim. Şansımızı bir iki el daha deneyelim.
Bonanza'da bugün işler yolunda. Çok iyi bir kazanç elde ettik. Çok güzel gidiyoruz. Şekerler geldi. Olsun, güzel. Hadi bakalım. Muzlar geldi. beşte çarpanımız var. Karpuzlarımız var. Devamı yok. Olsun. Olsun. Nazar boncuğu olsun. Nazar boncuğu olsun. Nazar boncuğu olsun. Satın almamızı üç bin liraya çıkartıp şansımızı bir kez daha deneyelim. Muzlar. Muzlar, muzlar. Çok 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 boş geçmeye başladık. Evet, karpuzlarımız geldi. Devamı gelmedi. Muzlar geldi. on beşte çarpanımız var. Devamı gelseydi güzel olacaktı. Karpuzlarımız var. Allah Allah. Evet arkadaşlar, üç bin lirayla tekrar devam edelim satın almamıza. Evet. Boş geçmeye başladık sanırım. Üzümlerimiz var. Devamı yok. Gitti. yirmi dört çarpanlığa gitti. Şekerler geldi. Karpuzlar geldi. Muzlar, üzümler. Çarpan gelir mi? onda çarpanımız var. Güzel. Şuraya bir çarpan daha isterdi be Bonanza. Erikler. Şekerler. Muzlar. otuzda çarpanımız var. Evet arkadaşlar, bir şansımızı üç bin altı yüz lirayla bir kez daha deneyelim.
Hazır oyun açık. Güzel gidiyor. Tabii çarpanlar da patır patır gitmeye başladı. Muzlar geldi. on iki çarpanımız var. Üzümler geldi. Bir çarpan daha gelir mi? Erikler de geldi. Bir çarpan daha gelir mi? Karpuzlar da geldi. Hadi çarpan at. Şuraya bir çarpan daha atsam var ya efsane olacak ya. Karpuzlar, şekerler, muzlar. on ikide çarpanımız var. Üzümler geldi. Çok güzel. Şekerler geldi. Bir çarpan daha. on çarpanımız daha var. yirmi iki çarpan. Şahane abi. Şahane. yedi bin lira. Evet arkadaşlar. Bugün şahane bir oyun oldu. Kasamızı çok güzel katladık. Hazır bu kıvama gelmişken tadında bırakmakta fayda var. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Önümüzdeki videolarda güzel şeyler olacak umarım. Ee, kanalımı takip edip videolarımı beğenip yorum yaparsanız teşekkür ederim şimdiden. Görüşmek üzere.